Ya yuh diyorum ya. Yuh Kezban'ın dibiyiz yani. Hatta Kezban'ın Everest'iyiz biz.
Ben hala inanamıyorum ya. Beni yine kandırdı. Yani o kadının karşısına aptal durumuna düşürdü.
Ya aptal ne ki ya? Aptal ne? Bizim için yeni bir sıfat türetmeleri gerekiyor. Aptal az kalır canım.
Evet kızlar, keyifler nasıl?
Keyifler mi? Sen söyle Ege.
Vay vay vay. Gece gece nereden düştünüz siz böyle be? Hop yanınızdayım. Hani diyorum geceye beraber devam etsek ha?
Ya git be.
Sen gelsene be.
Şeytan ne yapıyorsun be?
Hey dur lan. Dur lan lan. Var mı öyle buradan böyle geçip bedavadan? Tamam.
Yemin ediyorum sana.
Tamam diyorum ben, tamam tamam.
Hadi. Hadi şimdi selfie. Hadi. Dur orada kıpırdama bak bak. Al. Yemin ediyorum bak.
Bir yere gittiğimiz yok. Ya ne yapıyor bu? Ne çıkartıyor çantasını?
Sus lan. Sus. Dön şöyle.
Poz ver. Poz ver bakayım. Dokunma.
Kainat gir. Gir kafanı sokun.
Tamam geri çık, geri çık.
Kaçak gelinlerle darp keyfi. Kızlar, bu gece burada yatsak karizmayı sıfırlar mıyız?
Ha, teyzen haşlasın bizi sonra apartmanı rezil ettiniz beni diye.
Başka bir planın var mı kainatçığım? Ne bileyim bir otogar, bir A T M, bir telefon kulübesi, parkta üç bank, bir bankta büzüşmece. Ha? Başka planın var mı?
Bizi anca Hızır kurtarır, Hızır.
Ah! Kapıda mı kaldınız kız? Evet İzafetciğim. Sen de bu duruma bir üzüldün, bir kahroldun, bir mahvoldun. Hayat enerjin tek dişe düştü. Değil mi canım?
Ay hakikaten mi kapıda kaldınız ayol?
Hadi kalkın kalkın.
Nereye?
Ay nereye olacak? Bana yukarıya. Hayatta olmaz. Ben bu kokanın evine hayatta gitmem. Ya Şebnem, Almila'yı düşün.
İzafet.
Evet.
Allah razı olsun.
Ay estağfurullah şekerim. Ya komşuluk dediğim böyle zamanlarda belli olur. Hem komşu dediğin otomatikman arkadaş sayılır. Hadi bakalım ben size şimdi bir papatya çayı yaparım. Kalk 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 Almila'cığım kalk. Papatya çaylarımızı içerken. Ay seninkini alamadım kusura bakma. Birazcık sohbet falan hemen rahatlarsınız. Konuşuruz, bana en ince ayrıntısına kadar anlatırsınız neler oldu neler bitti.
Ben gelmiyorum, gelmiyorum, ben gelmiyorum.
Şebnem kalk. Al o zaman.
Ben iyi değilim.
Yürü. Ne be? Evet. Şimdi bir kız kıza sohbet, bir papatya çayı, stres, gerginlik falan kalmayacak. Hadi bakalım, buyurun.
Sağ ol İzafet de zahmet etmeseydin gece gece.
Aşk olsun. Dostluğun gecesi gündüzü mü olur kızlar? Hadi bakayım için papatyaları.
Ya dost diyor ya. Papatya diyor, bana diyor ya.
Demek ben olmasaydım kız başınıza gece gece sokakta kalacaktınız ha?
Ya öyle.
Ee?
Ne e, ne e?
Canım ne oldu anlatsanıza neler oldu?
İşte biz ev tuttuk ya.
Ha?
Ama
Ay, ay, ne, ne ama ama ne hadi söyle çatlatma adamı.
işte ev sahibi istemedi bizi.
Aa neden istemedi? Ne, neyinizi beğenmemiş? Üç tane pırıl pırıl genç kız. Üstüne bir de ben. Hayır yani neyimizi beğenmemiş?
Kişisel sebepleri vardı diyelim.
Neymiş o kişisel sebepler neymiş yani?
Adı üstünde ya işte, kişisel.
Senin neyin var canımın içi?
Ben biraz yorgunum da sadece.
Yok yok. Sende başka bir şey var. Almila ben gözünden anlarım. Anlat bana anlat hayatım açılırsın. İyi gelir anlatmak.
İzafet. Yorgunum diyor kız işte, yorgun.
İzafet, rahat bırak kızları uyusunlar. Bak yorgunlarmış.
Anneciğim kaynatıyoruz şurada kız kıza.
İzafet dedim.
Tamam tamam. Üf. Madem yorgunsunuz ben sizi odama alayım. Yatağımda uyursunuz geniş geniş. Ay adeta liseli kızlar gibiyiz. Adeta etle tırnağız ya.
Çok teşekkürler. Haydi bakalım.
Bazı küçük tatlı ayrıntıları da sabahleyin kahvaltıda konuşuruz. Hadi bakalım. Yardımcı olayım. Hadi şöyle şu taraftan.
Sağ ol İzafet.
Hadi buyurun.
Almila'cığım hadi canım, hadi, hadi.
Resmen homeless'a döndük ama soframız paşada yok maşallah.
Çaylar da geldi. Buyurun bakalım, buyurun, buyurun, buyurun. Al bakalım. Aa, çaysız kahvaltı mı olur ayol? Al, ey kızlar nasıl? Anlatın bakalım, rahat uyudunuz mu?
E, uyuduk, çok rahat uyuduk. Ee, sağ ol İzafet, evini açtın bize.
Ay aşk olsun ya dostlar, arkadaşlar böyle kötü günlerde belli olur kızlar. E biz neticede artık arkadaş sayılırız. Ay Milacığım, ne oldu sen kötü mü uyudun? Biraz yorgun görünüyorsun. Rahat ettiremedim mi seni ben?
Yok, çok rahat uyudum İzafet, sağ ol.
Heh, iyi bari. Ah kızlar bombam var. Seniha Hanım dün gece evde yoktu ya. Dün gece sabaha karşı eve gelmiş. Sizin ailede bu böyle sabahlara kadar eğlenceler falan genetik galiba yani nesilden nesile aktarılıyor. <laughs>
Nasıl yani?
Ya benim şimdi güvenlik kameralarım falan var ya, her tarafı ben gözetleyebiliyorum. Dolayısıyla gördüm. Sabaha karşı saat tam sıfır beş on yedide gelmiş.
Ev, ev değil, gözetleme kulesi mübarek.
Almila'cığım öyle bir parçacık peynirle olur mu hiç? Ne oldu? Sende bir şey var. Vallahi bir şey var sende. Yani ne oldu, sevdiğin kahvaltılıklar mı yok ortada, ne oldu?
Yok olur mu, sofra çok güzel, eline sağlık. Benim sıkıntım aslında şu...
Almila bir üşütmüş kızcağız, bir fena yani bu hale geldi.
Diyorsun. Yani bana şahsen başka bir şey var gibi geldi de. Bakın lütfen bana her şeyi açık açık anlatabilirsiniz. Biz artık arkadaş olduk. Benden sır çıkmaz. Ben sır küpü gibiyimdir. Hiç çıtım çıkmaz vallahi.
Senin.
Evet.
Sır konusunda.
Elbette.
İzafetciğim, canım. Ben sırrımı sana açıklayacağım ama bütün kanalları tek tek arar, ulusa sesleniş yaparım. Daha az kişi duyar, anladın?
Aşk olsun.
İzafet anca çenen çalışıyor. Gel buraya da şu krepleri götür misafirlere. O koca çeneni de az kapat.
Ben böyle annemle falan kalacak kız değildim de. Neyse. Yani beni kimler kimler istedi.
Kimler kimler istedi İzafet?
Yani canım doktorlar, mühendisler falan.
Aa, niye varmadın o zaman? Ay yoksa sayısalcı mı sevmiyorsun? Ya da şöyle mi desek, e, beni ne doktorlar ne de mühendisler istedi.
Kısmet diyelim Şebnem. Kısmet, kısmet. Neyse ben şu krepleri şey yapayım, geliyorum şimdi.
Ya kadın benim sürekli üstüme arkadaşlık isteği yolluyor. Bir türlü ignore edemedim ya. Hay bir de ağzı ağız değil, patlamış su borusu mübarek. Sürekli üstüme fışkırtıyor, sürekli üstüme fışkırtıyor.
Ya tabii. Kızlar da seni bulamayınca ne yapsınlar? Sokakta kalmışlar.
Ne?
Tabii senin haberin yok. Sokakta kalan kaçak gelinler sırasıyla ilk önce bir mafya içi hesaplaşmanın göbeğine düşmüşler.
Ne diyorsun?
Zincirleme bir trafik kazasını teğet geçmişler. Otostop yaparak durdurdukları arabanın bagajından da ceset çıkmasın mı? E tabii polis de bunları bak arabayı durdurunca nezarete almış ya.
Oğlum doğru düz anlatsana şunu be.
Abi kızların duruşması haftaya. Tabii ben söylemesem hiçbirinizin haberi yok.
Memo bak oğlum şöyle yapalım.
Ne yapalım?
Nakil aracı bizim kızları adliyeye götürürken nakil aracından kızları kaçıralım. Ondan sonra da ver elini Meksika sınırı.
Yaşa be abi, büyüksün.
İyiyim oğlum ama öncesinde de şöyle yapalım.
Ne yapalım abi?
Sen hemen işi gücü bırak ve o yüzde birlik zeka seviyenle mavra yapmayı da kes. Bana ne olmuş önce onu anlat.
Yemedim mi?
Yani.
Yalnız abi, kızlar dün harbiden sokakta kalmışlar. Detaylar için bir muzlu smoothie alırım.
Derhal yemin ediyorsun.
Twitter'da unfollow rekoru kırayım ki.
Hah, çık çık.
Hitlerim düşsün, liste sonu olayım.
Daha da çık.
Bütün üyeliklerim hacklensin.
Çık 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 çık.
İnternetimin kotası dolsun lanet.
Tamam. Şimdi söyle bakalım. Kızların başına ne geldi ve geceyi nerede geçirmişler?
Ya Müfit abi ben şimdi onları zaten tweet attım, tamam mı?
Memo!
Tamam tamam bak şimdi. Tweet aynen şöyleydi. Kaçak gelinlerin izafetle lüzumsuz yakınlaşması. Detaylar az sonra.
Of ya. Durum bu kadar vahim ha. Fena.
Smoothie?
Şimdi teknenin marina içindeki hareketinden bahsedecek. Ee, tekneyi marinanın içinde en fazla üç mil hızla kullanabiliriz.
Selim, konuşabilir miyiz?
Dersimiz var.
Ee, ama mutlaka konuşmamız lazım.
Mutlaka.
Lütfen.
Lütfen. Yani senin caps lock kapanmış. Artık küçük harflerle konuşmaya başlamışsın. Hayırdır Şebnem?
Ee, hayır, ya hayır. Gerçekten konuşmamız lazım.
Şebnem, konuşmak karşılıklı yapılan bir şey. Yani sen monologtan diyaloğa geçtiğin zaman konuşuruz, tamam mı?
Ama lütfen Selim ya. Hatta lütfenler güruhu, lütfenler sağına, öbek öbek lütfen. Lütfen.
İyi madem. Bak, şurada banktan bozma bir yer var, gördün mü? İstersen orada beklesin. Yani madem senin için bu kadar önemli, beklersin diye düşündüm.
Tabii ki.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Almila Hanım. Merhaba, ben Akif Tatlıcı.
Merhaba. Akif. Çok değişik bir isminiz var. Anlamını biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bunun için harflere bakmak gerekiyor. Mesela F, uysal, güvenilir, İ, kırılgan, K, başarılı.
Ya böyle şeyler bana çok aptalca geliyor. Hiç beni çekmiyor.
Aptalca. Anlıyorum. Ne kadar değişik bir tesbihiniz varmış.
Hakiki fil dişi.
Fil dişi mi? Ama bir tane tesbih için değer mi hayvana eziyet etmeye?
Ya aslında bu kadar ince düşünmeye değmez. Tesbih güzel mi? Güzel. Mevzuya böyle bakmak lazım.
Tabii.
Buyurun efendim. Meyve suyunuz.
Ay, özür mü dilersin?
Çok özür dilerim.
Bir fincanı buraya koyamıyorsan bu işi yapma arkadaşım. Başlayacağım yapacağınız işe ha.
Peçete getireyim efendim. Çok özür dilerim.
Size iyi günler. Ben artık gideyim.
İyi de beni buraya neden çağırdın? Biz niye buluştuk ki?
İnanır mısınız? Ben de buluştuğumuzdan beri aynı soruyu kendime soruyorum. Biz niye buluştuk? İyi günler.
Arda gitti. Ve geriye sadece bana bıraktığı angaryalar kaldı. Face'ten sil. Twitter'dan unfollow'la. Skype'tan engelle. Ya niye? Niye gidersin anlamıyorum. Açıkçası ben erkekleri anlamıyorum.
Erkekleri anlamak mı istiyorsun?
Evet.
O zaman sus ve biraz dinlemeyi dene Şebnem.
Ya sen niye hep beni tersliyorsun ya?
Neden mi? Mesela şu artı sonsuz özgüvenin. Ya sen tevazuya tepki olarak mı doğdun?
Tevazu. Ya ben onu kullanmıyorum. <laughs> Ne demişler? Tevazu gösterme, gerçek sanırlar.
Sen yine de arada bir kullan. Belki memnun kalırlar.
Tamam seç.
Anlamadım.
Seç bir şey. Yani en iddialı olduğun şeyi seç mesela. Ama öyle bir şey seç ki bu konudan ben zerre kadar anlamayayım. Ama yarışalım. Ve emin ol bu söylediğin şeyde yine de en iddialı ben olacağım.
Sen ciddisin.
Fena halde.
Peki.
Ama bak baştan söylüyorum. Kazanan ben olursam yarın koşulsuz şartsız bana hizmet edeceksin. Sen kazanırsan ben de sana. Ve benim o sonsuz özgüvenim tarih olacak. Okey?
Tamam. Anlaştık. Akşama görüşürüz. Yerini ve saatini ben sana bildiririm.
Rüyacığım bak sana bitiyor. Saçlarını asla gerdirerek tepeden toplamıyorsun. Tamam mı? Yani Serpil Çakmaklı sevdiğimiz bir ablamızdı ama o yıllara asla geri dönmek istemeyiz. Öyle değil mi? Hı. Evet. Mesela kuaföre gittin diyelim. Diyeceksin ki saçımı beş santimden fazla kesmeyin. Çünkü maalesef kuaförlerimiz beş santimi yirmi santim olarak algılarlar. Rapunzel gibi oturduğun koltuktan Kutsi gibi kalkmanı ister miyiz? İstemeyiz. Ha? Neden? Çünkü demin de söylediğim gibi kadın her yaşta kadındır ve sadelik çok önemlidir. Bu verdiğim tüyoları da sadece burada değil bak eve gidince de yapacaksın. Hah. Hı, bakayım sana şöyle bir.
Nasıl oluyorum Şebnem abla?
Rüyacığım gidiyorsun ve o seçmelere derhal itiraz ediyorsun. Pamuk prenses oluyorsun ve sahnede devleşiyorsun. Ya bebeğim biz çıtayı o kadar yükselttik ki o Filiz anca o oyunda cüceyi oynayabilir.
Melek yüzlü şeytan, sana fena kapıldım ben.
Melek yüzlü şeytan, beni ne hale getirdin sen?
Buraya kadar. Atman imkansız. Sen kaçırıyorsun, ben atıyorum. Ve yarın seni uzun ve zor bir gün bekliyor.
Melek yüzlü şeytan, sana fena kapıldım ben. Melek yüzlü şeytan, beni ne hale getirdin sen?
Yarın sabah en geç onda beni alıyorsun. Yapılacakların listesini sana atarım. Ha. Geç kalmıyorsun.
Melek yüzlü şeytan.
Ya Selim'cim canım. Şey, acaba diyorum ki arkama bir minder mi olsa? Ha? Yani Müfit abiden rica edeceğim ama görüyorsun işi başından aşkın. Hadi bir getirsen sen.
Şebnem.
Efendim canım. Sırtıma doğru. Hadi tak. Hadi.
Buyur.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne demek?
Ay. Rujum düştü.
E al Şebnem.
Selim'ciğim sana gereksiz bir özgüven mi geldi hayatım? Ha? Hadi. Gülümse.
Ne yaptığını sanıyorsun? Ha?
<laughs> Pardon. Alayım.
Al.
Ay çantam. Çantamı da düşürdüm. Bugün de sakarlığım üstümde.
Yok artık Şebnem.
<laughs> Hadi Selim.
Biraz çekilir misin?
Ay ay canım benim canım kafa gitti. Ay ama birazcık dikkatli olsan değil mi hayatım bak. Gördün mü herkes bize bakıyor. Masaları şey yapmalar falan.
Biraz daha sessiz olursan.
Efendim Kainat.
Ha Şebnem, ya bugün Almila'nın yanına benim yerime sen gidebilir misin?
Tabii giderim de ne oldu ne bu telaş?
Ya, sonra anlatırım.
Tamam tamam ben hemen gidiyorum. Hadi bay bay. Selim'cim hemen arabayı hazırla gidiyoruz. Hadi canım biraz seri. Aa. Ay ay.
Ah Selim.
Efendim Şebnem?
Ay ayağımı incittim galiba. Ay canım çok yanıyor, beni arabaya kadar taşır mısın?
Araba diğer sokakta, farkında mısın?
Ha. Ya tüh. Kısmet işte. Hadi beline kuvvet. Hadi canım. Aa, hayatım.
Yine ne var Şebnem?
Hesabı ödemedik.
Doğru.